Su dünyasına dalıyoruz. Şunu biliyor muydunuz? Bugüne kadar iki yüz yirmi altı binden fazla deniz canlısı türü tespit edilmiştir.
Balıklar hakkında çok şey biliyorsun Fernie.
Hayır Flounder, bu olmasa bir şey bilemem. Bak.
Vay!
Bütün denizlerde en sevdiğim defter bu. Balıklarla ilgili öğrendiğim her şeyi buraya yazdım. Ve bunlara Fernie'nin balık bilgileri diyorum. Mesela Flounder bir melek balığı. Yosunları ve saklanmayı severler. Mürekkep balığı denizlerdeki en hızlı canlılardan biridir. Özellikle de onu kovalayan bir şeyden kaçmaya çalışıyorsa.
Bak bu gerçek bilgi.
<laughs> İşte benim balık bilgileri sunumum bu kadar.
Hadi, hadi.
Evet, mükemmel bir sunum hazırlamışsın Fernie. Aferin, aferin.
Sağ ol Sebastian. Aslında sizinle paylaşmak istediğim bir şey daha vardı. Arkadaşlarım Ariel, Lucia ve Flounder. <laughs> Onlar en iyi arkadaşlarım. Yardımları için çok teşekkür ediyorum. Kendimle ilgili vereceğim bilgi de bu.
Bu bir Fernie dostluk bilgisi miydi yoksa?
<laughs> Kesinlikle öyleydi.
Şunu biliyor muydunuz? Elektrikli yılan balığı on ampulü yakacak kadar elektrik üretir.
Işıltılı zırhlar.
Ve hepsi bu değil. Bir değişiklik daha yaptım. Bir de şuna bak.
Parlak mı? İyiymiş. Hadi şimdi etrafı biraz aydınlatalım.
Hadi, hadi ağlar parlıyor. Bu gittiğimiz yeri görmemizi sağlayacak.
Teşekkür ederim Spidey. <laughs> Bu parlak ağlar her şeyi aydınlatıyor.
Görebiliyorum.
Biz tüm elektriği elektrodan geri alana kadar işimizi görecektir.
Bu nasıl bir şey böyle?
Oo, bonito. Çok güzel.
Vay canına. Ne kadar da güzel.
Artık herkes görebiliyor.
Evet, artık bu hallolduğuna göre.
Yaşasın Spidey ekibi.
Böylesi çok daha iyi. Evet.
Şunu biliyor muydunuz? Bir ahtapotun üç kalbi vardır ve kanı aslında mavidir.
Aa, Otto'nun tatlılığını nereden aldığı şimdi belli oldu. Ahtapot olmak ailenin kanında var.
Merhaba Otto'nun ailesi. Tanıştığımıza memnun oldum. Biz süper kedileriz.
Hoş geldiniz. Ya da suda dedikleri gibi.
Şunu biliyor muydunuz? Kaplumbağalar Antarktika hariç her kıtada bulunmaktadır.
İşte hayat bu, değil mi Bingo? Birazdan buz kuş dostum. Geliyor. Bir kraker işte geliyor.
Çok iyiydi Şeli.
Dex, Booster, bize katılsanıza.
Emin misin?
Kesinlikle. Her zaman daha fazla arkadaşa yer vardır.
Aa, teşekkürler.
Dinozorlar hakkında eğlenceli bilgiler. Şunu biliyor musunuz? En büyük dinozorların bu kadar küçük kolları olmasının nedeni vücutlarını dengede tutmaktır. Çünkü sırtları eğik ve iki ayak üzerinde yürüdüklerinde ön ayaklarında çok daha fazla ağırlık taşırlar.
Tarih öncesi dünyası! Biz geliyoruz! Oo, Dino ebeveynleri de burada. Anne Triceratop, Dino ebeveynler kaplıcadayken T-Top'a ve Dino yumurtalarına bakacağınız için size teşekkür etmek istiyor.
Eğlenceli ve rahatlatıcı zaman geçirin Dino ebeveynler.
Merak etmeyin, siz yokken yumurtalarınıza çok iyi bakacağız.
Evet,
Elbette.
Bir bakalım.
Vay! Bu anne Tyrannosaurus Rex'in yumurtası. Bu dinozor iki çok büyük bacağıyla yürüyecek ve iki küçük kolu olacak.
Vay! Sıradakinin ne olduğunu merak ediyorum. Ve bu da...
Vay canına! Bu baba Pteranodon'un yumurtası. Bu dinozor uçabilecek. Bu anne anklozorun yumurtası. Dev dikenli zırhlı kaplumbağa gibi görünecek.
Bakalım bu yumurta neymiş? Vay! Anne Triceratop'un yumurtası. <laughs> Oo, bu ne demek biliyor musunuz? T-Top onun abi olacak.
Oh, yak ve gittiler.
Şuraya bakın. Yumurtalarınız çıkmak için çok istekli.
Oh, çok tatlılar.
Ne kadar
Harikalar.
Oo, bakın çocuklar, T-Top yeni kız kardeşi Tilly ile tanışıyor. Oo.
Sizi çok yakında tekrar görmeye geleceğiz.
Elveda Dino arkadaşlar.
Şunu biliyor muydunuz? İlk dinozor kemiği birkaç bin yıl önce Çin'de bulundu.
Merhaba Profesör Frizzle.
Ah, tam ihtiyacım olan köpüşler.
Kazıda yardıma ihtiyacınız varmış.
Kesinlikle. Bu nesnenin ne olduğunu çok merak ediyorum.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Luna, sıra sende. Hemen. Hadi bakalım Kepçiş, kazma zamanı. Biraz daha aşağı ve kaz.
Tamamdır.
Bu... Bu... Bir kemik mi?
Bilim ötesi. Köpüşçüler, az önce bir fosil bulduk.
Fosil nedir?
Fosiller çok eski kemiklere denir. Çok çok ama çok uzun zaman önce yaşamış bir dino köpeğe ait olmalı.
Vay,
Vay canına!
Bu Evciller Köyü Doğa Tarihi Müzesi'ne ait gerçekten muhteşem bir keşif köpüşçüler.
Şunu biliyor muydunuz? Dinozorlar kelimesinin kökeni Yunancadır ve korkunç kertenkele anlamına gelir.
Dinozorları sevdiğinizi duyduk. Hey, bir dakika. Yanınızda dinozor mu getirdiniz yoksa?
Hayır ama Dino kıyafetlerimiz sayesinde biz dinozorlara dönüşebiliyoruz.
Hazır, izleyin. Hadi, hadi dinolar, hadi.
Bu harika. Ben bir stegozorum. Kuyruğuma bakın.
Ben bir pterodaktilim. Uçabilirim.
Ben bir T-Rex'im. Kükrememi duymak ister misiniz?
Evet, evet.
Tamam ama kulaklarınızı kapatmalısınız.
Şunu biliyor muydunuz? Dinozorların yaklaşık altmış beş milyon yıl öncesine kadar dünyada yaşadığına inanılıyor.
Oo, varsayalım bu bir yanardağ. Biz de dinozor olabilir miyiz? Evet, T-Rex'ler. Ve ben anne T-Rex'im.
Sevimli evcil hayvanların dünyasına dalıyoruz. Şunu biliyor musunuz? Kediler tatlının tadını alamaz. Çilekli dondurmanın bile.
<laughs> Balıklı pasta Cini için mükemmel bir doğum günü hediyesi olacak. Hemen Şef Mercy'nin kamyonuna gitsem iyi olacak.
Sağ ol Biskit. Bir doğum günü balıklı pastası geliyor.
Biraz daha Otto. Hayır!
Şunu biliyor muydunuz? Tavşanların dişleri ömür boyu uzar ve dişçiye gitmelerine bile gerek yoktur.
Baba, baba, harika bir haberim var.
Ne oldu?
Bandicoot baba eve götürme sırası bende.
Ah, vay canına.
O bir bandikut faresi ve adı Bob. Bob, bu benim babam. O aslında gerçek değil baba. O bir kukla. Ama bunu söylerken kulaklarını aşağı kıvır.
Ah tamam. Merhaba Bob. Çok memnun oldum. Şey, hadi seni eve götürüp sana etrafı gösterelim.
Eğlenceli bilgi. Kaplumbağaların kulakları yoktur ama sağır olduklarını mı düşünüyorsunuz? Hayır. Başlarının yanlarındaki iki küçük delikten her şeyi duyarlar.
Emin ol, burada her şey kontrol altında.
Şunu biliyor muydunuz? Köpekler burunlarını sadece koku almak için kullanmazlar. Aynı zamanda kendilerine özgü parmak izleri de buradadır.
Gözlerini kapat.
Aa, bu da ne böyle?
Burnun için bir dekorasyon. Harika görünüyorsun.
Teşekkürler ama hiç koku alamıyorum.
Kesinlikle kokuları engelleyen bir papyon. Köpek modasında çok revaçta.
Uçan türleri tanıyalım. Şunu biliyor muydunuz? Tavus kuşlarının yaklaşık yüz elli kuyruk tüyü vardır. Her yaz tüy döker ve yenilerini çıkarırlar.
Tavus kuşu! Ah, bu çok daha iyi oldu. Hey, davranışlarınıza dikkat edin Bay Havalı. Ah, tamam, bunu siz istediniz. Aslan! <laughs> Hava atmayı görürsün şimdi. Hayır, dışarı çıkmayın. <gasps> Nereye gittiler? İşte buradasın. Deniz ayısı.
Şunu biliyor muydunuz? Güvercinler dünyada su yutmak için başlarını kaldırmaya ihtiyaç duymayan tek kuşlardır.
Hey Sam, şu espriyi bir dinle. Kumrular hangi saati kullanır? Tabii ki gu guklu saat. Anladın mı? Çünkü kumrular şöyle der. Kuku.
Şunu biliyor muydunuz? Martılar yemeğimizi çalmanın yanı sıra hem tatlı hem de tuzlu su içebilirler.
<laughs> Martılar, çekilir misiniz lütfen? Bir deniz kızı geçmek istiyor. Baba, acaba... Aa, doğru ya. Babam orada kaldı. Tamam. Öyleyse.
Şunu biliyor muydunuz? Tavukların mükemmel bir hafızası vardır. Yüzden fazla farklı suratı tanıyabilirler. İnanılmaz.
Vay canına.
Bugün kesinlikle çok eğlendim. Yakında döneceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz çocuklar.